Efendim Katre'ye hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Dost TV ekranlarından ve Dost FM radyolarından bizleri dinlediğiniz ve izlediğiniz Katre'yle tekrar huzurlarınızdayız. Bugün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden 300'den fazlasını beyan eden 19. mektupla beraberiz. 19. mektup, mektubatın en hacimli risalesidir. Mektubat eserine giren en hacimli risaledir ve binden fazla mucizesi içerisinde Peygamberimizin mucizelerinin 300'den fazlasını seçerek Üstad Bediüzzaman belli bir sistem içerisinde onları beyan ediyor ve bize Peygamberimizin peygamberliğini ispat ediyor. Bu suretle bu eseri kim okursa imanı olsun ya da olmasın mutlaka istifade eder. İmanı olanlar Peygamberimizin manevi şahsiyetini, kutsi mahiyetini daha parlak bir surette görme imkanı bulurlar. Hiç iman etmemiş olanlar da bu eserle inşallah Hazreti Peygamber'in peygamberliğine iman eder ve böylece tevhide inşallah vasıl olur. Biz o kıymetini ifade ettikten sonra 19. mektubun 5. nükteli işaret başlıklı kısmında olduğumuzu da hatırlatalım. Daha önce başladığımız bir okumaydı. Biz en azından bu risalenin bir kısmını Katre'de okumak niyetinde olduğumuzu da bildirmiştik. Tamamını okumak çok uzunca bir zaman alacağı için biz sadece baş taraflarını belli bir noktaya kadar, niyet ettiğimiz belli bir noktaya kadar inşallah sizinle beraber mütalaa edeceğiz. Bugün 5. nükteli işaret, Umur-u Gaybiyeye dair hadislerin birkaç misalini zikreden parçayla beraberiz. Şimdi şunu hatırlayalım. Peygamberimizin mucizeleri dediğimizde onun mucizeleri 1000'den fazladır. Bunlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetini tasdik eden tek delil değildir. Onun nübüvvetini tasdik eden binlerce, yüz binlerce delil var. Sadece her bir peygamber bile onun bir delilidir, şahididir. Bütün mucizeleriyle peygamberler onun şahidi ve delilidir. Bu cihetle bakılırsa peygamberimizin peygamberliği için deliller saymakla bitmez. Fakat burada o deliller içerisinde mucizatının bir kısmı zikredilecek. Yani bunlarla sınırlı olmadığını baştan hatırlayalım.
Ve şuna dikkat edelim. Üstad Bediüzzaman'ın kurduğu sisteme göre, yani anlatım sistemine göre, ifade usulüne göre umur-u gaybiyeye dair mucizelerinden bahsederek anlatıma başlayacak. Yani o mucizeler içerisinde öncelikle Peygamberimizin kendinden sonra olacak bir kısım hadiseleri haber vermesiyle ilgili mucizelerini zikredecek. Burası çok manidar. En başta Peygamberimiz nübüvvet vazifesine başladığında zuhur eden mucizeleri değil de bize doğru gelen, bize daha yakın görünen, yani biz buradan baktığımıza göre söylüyorum, mucizelerinden başlaması manidar. İhbar-ı gaybi nev'inden olan gelecekteki bir kısım hadiselerle ilgili ki bu ihbar-ı gayb mucizesinde bir elbette kısım, sadece bunlar değil, yani istikbal hadisatı ihbar-ı gaybi nev'inin bir kısmı. Diğer kısımlarını hatırlayalım. Yani Peygamberimiz gaybtan Allah'ın bildirmesiyle haber veriyor ve bu gayb bilgisi yalnız Allah'ın ilminde olduğuna göre nasıl bildiriyor dersek, Allamul Guyub ona bildiriyor, o da bildiriyor. Bu suretle Peygamberimizin gaybı kendi kendine bilemeyeceğini hatırlayalım. Daha önce okuduğumuz parçalarda Üstad Bediüzzaman bu kısmı izah etti, yani bu hususu izah etti. Peygamberimiz de kendi kendine gaybı bilemezdi. Ancak Allamul Guyub olan zatın, Cenab-ı Hakk'ın bildirmesiyle bilirdi ve bildirirdi. İşte bu ihbar-ı gaybi mucizeleri içerisinde maziye dair olanlar, geçmiş peygamberlerle ilgili olanlar, tarihle ilgili olanlar yani mazi derken ve onlar içerisinde özel bir bölüm olan enbiya tarihi, peygamberlerin kıssaları, kainatın yaratılış sırları, Cenab-ı Hakk'ın marifeti için merak edilen sırlar, yani marifetullah sırları, bunlar hep gaybi mucizelerindendir Peygamberimizin. Hiç kimsenin keşfedemediği hakaik ona çünkü açılmış ve ona bildirilmiş. Önceki peygamberlerde icmalen bildirilenler ona tafsilen bildirilmiş ve o onları bildiriyor. Cenab-ı Hakk'ın esmasının tamamına, ismi azamına ve her ismin azami mertebede tecellisine mazhar olduğunu gösterecek şekilde esma talimi yapıyor Peygamberimiz.
İşte bunlar da gaybi bilgilerdir. Peygamberimiz tarafından bize bildiriliyor. Onlarla ilgili mucizeleri de var. İşte son olarak da umuru uhreviyeye dair, yani ahirette olacak işlerle ilgili verdiği haberler var. Ve bir de kendisinden sonra vuku bulacak hadisatla ilgili verdiği haberler var. İşte bunlar da umuru gaybiyenin belki kısımları olarak zikredilebilir. Daha önce okuduğumuz parçalarda bazı kısımlarında geçti en azından. Ben bunları hülasa etmeye çalıştım. Şimdi istikbale bakan, yani kendinden hemen sonra vuku bulacak, hatta kıyamete kadar vuku bulacak hadiselerle ilgili Peygamberimizin verdiği haberlerin misallerine geçiş yapalım. En çok merak ettiğimiz şey gelecek değil midir? Hele bu çağda insanlar geleceği çok merak ediyor. Belki her çağda böyleydi. Fakat bu çağda daha da artan bir merak var istikbal hakkında. İşte belki oradan başlamak bu yönüyle de hikmetli. Beşinci nükteli işarette umuru gaybiyeye dair hadislerin birkaç misali zikrediliyor demiştik ve şöyle başlıyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam nakli sahih ile ve mütevatir bir derecede bize vasıl olmuş ki, yani doğru bir nakille geliyor ve mütevatir derecede bize geliyor. Mütevatir ne demek? Daha önce okumalarımız sırasında ders aldık. Onu tekrar etmeyeceğim burada. Fakat şu kısmını söyleyeyim. Tevatür bizim Türkçe'de günlük dilde kullandığımız şaya manasında değildi. Hatırlıyoruz. Yani söylenti anlamında değildi. Bizde anlam kayması olmuş. Tevatür kelimesi Türkçe'ye bu şekilde anlam kayması ile girmiş veya daha doğrusu anlam kaymasına uğramış. Esasen tevatür yalanlanamayacak, yanlışlanamayacak haberler için kullanılır. Onun iki şekli vardır. Sarih tevatür, manevi tevatür. Sarih tevatür ile manevi tevatür her ikisi de sözün kuvvetini bildirmesi bakımından aynıdır. Fakat elbette manevi tevatürde kısımlar var. Bunların işte örnekleri zaten Risale-i Nur'un bu parçasında geçecek. Şuna dikkat edelim. Tevatür dediğimizde bir, nakleden topluluğun yalan üzerine birleşmesi muhal olan bir topluluk olması önemli. Ki onlar sahabe.
Sahabenin yalan üzerine toplanması mümkün değil, mümkün sayılmamış. Dolayısıyla o topluluktan geliyor ise, ikincisi de ki onun da çeşitleri var, manevi tevatürün çeşitleri de vardı. Daha önceki okumalarımızda geçti. Merak eden izleyicilerimiz için hatırlatalım. Mektubatın 19. mektubunda daha önceki işaretlerde, biz şimdi 5. nükteli işaretteyiz ya, onun öncesinde geçti. Bunun açıklaması var. 4. nükteli işarette bulunabilir izahı geniş olarak. O altı esası tekrar burada özetlemeyeceğim. Bu yönüyle mütevatir derecede bize vasıl olmuş denildiği zaman sözün gücü ifade edilmiş oluyor. Bu söz yalanlanamaz. Yani o kadar güçlü bir doğruluk derecesi taşıyor ki yalanlanması mümkün değil. O şekilde bize gelen haberlere göre minber üstünde cemaati sahabe içinde ferman etmiş ki İbni Hasan'un hâzâ seyyidun seyyuslihullahu bihi beyne fiyeteyni azimeteyn. Peygamberimiz büyük bir sahabe topluluğu içerisinde bu şekilde mübarek torunu Hazreti Hasan'ı işaret ederek bu oğlum Hasan seyyiddir, oğlum Hasan seyyiddir, iki büyük topluluğu barıştıracak ve büyük bir fitneyi önleyecek buyuruyor. Bu şekilde şu benim oğlum Hasan seyyiddir, Allah onun vasıtasıyla Müslümanların iki büyük ordusunu barıştıracaktır şeklinde kısa meal verilebilecek bu sözüyle Peygamberimiz, ki Buhari'de kayıtlı, Tirmizi'de kayıtlı, Müsned'de kayıtlı, ilahir. Yani muteber hadis kitaplarına girmiş bu fermanında Peygamberimiz Hazreti Hasan'ın daha o çocuk yaşındayken dereceyi kıymetini ifade ediyor. İstikbalde yapacağı hizmetten dolayı onun seyyid olacağını, seyyid olduğunu, yani efendi olduğunu bildiriyor ve ümmetini bu yönde ikaz ediyor, irşad ediyor. Bunun sonuçları nasıl oldu peki? Yani Peygamberimiz cemaati sahabe içerisinde böyle dedikten sonra aradan geçen zaman bu sözü nasıl doğruladı? İşte 40 sene sonra İslam'ın en büyük iki ordusu karşı karşıya geldiği vakit Hazreti Hasan radıyallahu anh, Hazreti Muaviye radıyallahu anh ile musalaha edip Ceddi Emced'inin mucize-i gaybiyesini tasdik etmiştir. 40 sene sonra Hazreti Hasan'ın muhalifleriyle barış yapıp Büyük bir fitneyi önlemesi Peygamberimiz tarafından 40 sene öncesinde övülmüştü. 40 sene sonra Peygamberimizin bu sözü doğrulanmış oldu. Barışı sağlayarak İslam topluluklarını büyük bir fitneden koruyan Hazreti Hasan ümmete seyyid olarak takdim edildi. Ve burada da bir mucize-i gaybiye gerçekleşmiş oldu. Gaybi mucize bu suretle gerçekleşmiş oldu. Bu noktada belki Hazreti Hasan'ın seyitliğiyle söze başlamakta manidar, Ehli Beyt'inin başına gelecek olanları en başta haber vermiştir Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne kadar dehşetli olursa olsun ümmetini irşad için o uyarılarını yapmaktan vazgeçmemiştir. Peygamberimiz korkutmak için değil, ikaz etmek için, ümmetini irşad için onların istikbaliyle ne kadar alakadar olduğunu da gösterecek biçimde istikbalden haber vermiştir. Gelecekten haber vermiştir. Ümmetini hakka irşad için onları başıboş ve sahipsiz bırakmamıştır. Yani o noktada Peygamberimizin rehberliğinin kıyamete kadar sürdüğünü biz bu sözlerinden de anlayabiliyoruz. Ümmetin yol göstericisidir. Bu suretle birinci örnekte oğlum Hasan dediği mübarek torunu Ehl-i Beyt'in büyük imamı Hazreti Hasan'ın yapacağı büyük vazifeye ve İslam taifelerinin başına gelecek büyük fitnelere, tuzaklara işaret etmiş oluyor. O fitnelere karşı da ümmetini ikaz ediyor. Demek ki buradan alacağımız mesela bizim hissemize düşen bir husus olarak şunu söyleyebiliriz. Kim ümmet içerisindeki ihtilafları durdurarak barışı sağlarsa, yani hem Müslümanlar arasındaki çatışmayı durdurup bir de o çatışmayı kardeşliğe dönüştürebilirse seyyid olur. Yani o Müslümanların efendisi olur, büyüğü olur. Hürmeti hak eder. Demek ki barışı sağlamak bu açıdan belki İslam'ın en büyük zaten maksatlarından olan sulhu sağlamak Peygamberimiz tarafından övülmüş ve onu yapan, onu gerçekleştiren torunu da bu suretle seyyid olarak bildirilmiş. Yani ümmetin içindeki ihtilafları durdurmak yönüyle Hazreti Hasan'ın hizmeti zaten tarihe geçmiş. Evet, bu birinci örnek. İkincisi yine Ehli Beytinden bir örnek geliyor. Nakli sahih ile Hazreti Ali'ye demiş.
Setukatilun nakithine vel gasitine vel marıkîn. Peygamberimiz Hazreti Ali'ye üç tabir kullanarak ona muhalefet edecek toplulukların karakteristiğini bildirmiş. Üç tabirle. Bakınız manidar, ben kısa bir mealini size nakledeyim. Sen biatını bozan, hak ve adaletten ayrılan ve dinden çıkan kimselerle savaşacaksın buyurmuş. Burada üç tabirle Hazreti İmam Ali'nin başına gelecek hadiseleri ve o hadiselerdeki tarafları karakteristiğiyle ifade etmiş. Üstad Bediüzzaman şu şekilde bunu tarihi hadisata tatbik ederek tevil ediyor. Hem vakayı Cemel, hem vakayı Sıffin, hem vakayı Havariç hadiselerini haber vermiş. Yani burada söylenen bu tabirlerle anılan toplulukların Cemel vakasında, Sıffin vakasında ve Havariç, haricilerle ilgili vakada söz konusu olduğunu tefsir ediyor. Vakayı Cemel'de Hazreti Ali'nin muhalifleri malumunuz hem de önlerinde en kıymetli sahabilerden bazıları bulunuyordu. Hem de en başta müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anha bulunuyordu. Validemiz o hadisede en başta zaten liderlik ettiği için, yani devesine binip yürüdüğü için, huruc ettiği için Cemel vakası olarak, deve vakası olarak anılıyor hadise. Onun hareketiyle anılıyor daha doğrusu. İşte o hadisede sonraki Sıffin vakasında ki Hazreti Muaviye ve çevresi Hazreti Ali'ye muhalefet etmişlerdi. O muhalif toplulukla karşılaşması, sonradan da Hazreti Ali taraftarları içerisinde olup ondan ayrılan, hakem hadisesinden sonra ondan ayrılan Havariç denilen haricilerle karşılaşmasını Peygamberimiz haber veriyor. Hazreti İmam Ali'yi bu yönde hem ikaz ediyor hem de ümmetini irşad ediyor. Bu yönüyle Hazreti Ali'nin hak ve adalet noktasında isabet ettiğini de bildirmiş oluyor. Evet, bu önemli hadiseleri daha sonra Üstad Bediüzzaman başka vesilelerle tefsir ediyor, yorumluyor. Biz onları burada şimdi hani hülasa etmeye çalışırsak konumuzu çok dağıtacağımız endişesiyle burada tutuyoruz ama bunun izahı Hem zaten tarih kitaplarında mevcut ki teferruatını bırakıyoruz. Hem de Risale-i Nur'da hikmetleriyle, kaderi cihetiyle, kaderden alacağımız dersler yönüyle de izahı yapılmış meselelerdir. 15. mektup gibi, 19. mektup keza okuduğumuz ders gibi derslerde izahı bulunabilir ki 4. lem'ada yine bu nazarla okunmalı. Başka dersleri de var. Evet, bu kadarcık söyleyerek bu bahsi burada noktalayalım. İkinci örneğe geçeceğiz. Yani ikinci misalin ikinci örneğine geçeceğiz. Yine Hazreti Ali ile ilgili kısa bir aradan sonra.